Orada işte.
Çınar Bey, rahatsız ediyoruz ama sizinle konuşmamız gerek.
Buyurun.
Lale Hanım'ın yaptığı kaza ile ilgili.
Bir gelişme mi var?
Beyler lütfen. Zaten canıyla uğraşıyor. Buyurun biz konuşalım.
Mühim değil amca. Kazayla ilgiliymiş. Evet, sizi dinliyorum. Buyurun.
Çınar, doktor seni çağırıyor.
Beyler buyurun aşağıda konuşalım.
Bildiğiniz gibi Lale Hanım hastanemize geldiğinde çeşitli travmalar yaşıyordu. Çok ağır bir kaza geçirmiş. Dolayısıyla hasarı da büyüktü maalesef. Ameliyathanede yaptığımız müdahaleler sonucunda iç kanamaları durduruldu. Kaybettiği kanı da telafi etmeye çalıştık.
Lafı uzatıp durmayın. Lale öldü değil mi? Susuyor. Niye susuyorsunuz? Öldü değil mi?
Anne lütfen.
Öldü.
Zümrüt Hanım, sakin olun lütfen. Ben öyle bir şey söylemedim. Kızınız yaşıyor. Yalnız maalesef tıbben yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ancak bir mucize Lale Hanım'ı kurtarabilir.
Doktor bey, lütfen izin verin karımı göreyim. Doktor bey, karımı görmek istiyorum. Lütfen.
Buyurun Çınar Bey.
Kerem, hadi uyan. Bak sabah oldu. <laughs> Yakalarsan fena yaparım ama. <laughs> Kerem, biz bahçede köpükle top oynayacağız. Hadi miskinliği bırak da sen de gel. Hadi. <laughs>
Lale. Güzel karım. Uyanman gerek. Biliyor musun? Kızımız doğdu. Görsen o kadar güzel, o kadar minik ki sana çok ihtiyacı var. Seni görmek istiyor. Hem, hem sadece o değil. Hepimiz seni görmek istiyoruz. Yani uyanman gerek. Yeniden birbirimizi sevmek, yaşanan kötü her şeyi geride bırakıp aile olabilmek için sana çok ihtiyacımız var Lale. Beni, kızımızı sensiz bırakma Lale.
Yapma. Hadi benim güzel çiçeğim. Ne olur aç şu gözlerini. Lütfen. Güzel karım. Lütfen beni sensiz bırakma. Beni, kızımızı sensiz bırakma, yapma. Hadi aç gözlerini. Lütfen uyan.
Çınar Bey. Çınar Bey, lütfen hastamızı daha fazla yormayalım. Kontrollerini yapacağım.
Güzel karıcığım. Ben kapının önünde bekliyorum. Lütfen aç gözlerini.
Nasıl?
Kötü mü? Öylece yatıyor. Uyuyor sanki.
Uyuyor.
Dışarıda hayat devam ediyor. Bebeğiniz doğdu. Daha bir hoş geldin bile diyemedik. Lale de aramıza katılacak. Sonra hep beraber o dışarıdaki hayatımıza geri döneceğiz. Bu balonlar sönmeden evimize gitmiş olacağız.
<laughs>